Koçlarımız kavga ediyor. Ben koçlara doğru gideyim arkadaşlar. Dövüşenler hangileri? Evet, Şişek'le bizim 4 yaşında olan bir koç dövüşüyorlar. Şişek duramaz arkadaşlar diğerinin önünde. Ama direniyor. Düştü. Şişek duramaz arkadaşlar bence. Ben öyle tahmin ediyorum. Hala duruyor. Hala dövüşüyor. Oo, diğer koç katlandı vallahi. Ha, bu işte hainlik yaptı. Bu ona vurdu. Ayırsam bile boş arkadaşlar. Bunlar yani eninde sonunda kavga edecekler. Bakalım hangisi kazanıyor. Merak ediyorum gerçekten. Şişeğin kaçacağını tahmin ediyorum ama. Çünkü diğeri onun iki katı. Oh. Şöyle ayırayım gitsinler ya. Evet, bunlar gene meydan okudular ya. Birbirlerine geri çekildiler. Mecbur biri birine yenecek, diğeri yoluna bakacak artık. Bunlar gitsin bir. Oo. Şişek gerçekten beni şaşırtıyor şu anda. Meydan okudu koça. Şişeğin geri çekilmesi daha küçük işte şişek. Şişek duramaz galiba. Ama hala meydan okuyor yani. Hala geri çekiliyor. Tıpkı babası Karayazı'nın koçu gibi direniyor. Sağlam bir kafa yapısına sahip. Diğer koç onun iki katı olmasına rağmen hala geri çekildi. Hala vuruşuyor yani. Oh, diğer koçu vallahi geri tepti. Ben şu anda arkadaşlar heyecanla izliyorum bu kavgayı.
Şişek tıpkı babası gibi. Diğer koç artık galiba son kozlarını oynuyor. Yani geri olabildiğince geri çekilip şişeyi devirmeye çalışıyor. Hayır, şişek devrilmedi. O galiba devrilecek. Çünkü arkadaşlar arka ayakları biraz katlandı. Bu onun galiba son kozları. Olabildiğince bütün gücüyle vurmaya çalışıyor şişeye ama şişek çok sağlam bir yapısı var. Evet, kafasını yana çekti. Bu kafayı yana çekmek artık tükendim anlamına geliyor. Bu sefer şişek onu yenmeye galiba yemin etmiş. İlla ki yeneceğim diyor. Şişek geri çekildi. Galiba son bitirici vuruşunu yapacak. İzliyorum şu anda. Koç kaybetti arkadaşlar. Büyük koç kaybetti. Ben ayırayım. Arkadaşlar bu küçük koç maçı kazandı. Küçük koçun yapısı, rengi zaten muhteşem. Dövüşü de tıpkı babası önünde gidiyor. Babası gibi. Gerçekten beni şaşırttı arkadaşlar. Bu videoyu beğendiyseniz arkadaşlar videoya like atmayı unutmayın. Yeni gelen arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Evet, bir koçun daha tahtı devrildi. Bu koç maalesef bu maçı kaybetti. Evet arkadaşlar, ben bu videoyu böyle bitiriyorum. Bir sonraki videoda güzel bir videoyla karşınızda olmaya çalışacağım. Hoşça kalın arkadaşlar. Görüşürüz.